Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yerli üretimimiz olan ENTES marka MKC 05 faz koruma rölesinin bağlantısını uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Ve üzerindeki ayarlar ne amaçla kullanılır, nasıl ayarlanır sizlere detaylı bir şekilde anlatımını gerçekleştireceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. MKC 05P faz koruma rölesi faz yokluğunu, faz sırası hatasını, ayarlanabilir çekme gecikmesi mevcut, ayarlanabilir açma gecikmesi de mevcuttur. Bir tane NO ve bir tane NC kontağı mevcuttur. MKC 05P motor faz koruma rölesi PTC ucu da barındırmaktadır. Eğer biz PTC ucunu kullanmayacaksak buraya köprü atmamız gerekiyor. Şimdi uygulamamızı da sizlere sağlayacağız. Öncelikle güç sigortamızdan kablolarımızı çıkartıyoruz. Şöyle bir tane fazımızı alıyoruz. Ve sistemimizde kontaktöre bağlayarak sizlere göstereceğiz. Almış olduğumuz fazı L1 ucuna bağlıyoruz. Daha sonra güç sigortamızdan ikinci kablomuzu alıyoruz. Bunu ise faz koruma rölesinin L2 ucuna bağlıyoruz. Üçüncü fazımızdan çıkış sağlıyoruz. Buradan çıkmış olduğumuz kabloyu ise L3 kısmına bağlıyoruz. Faz koruma rölesi bizim nötrle faz arasında ölçüsünden dolayı cihazımızda nötr ucu da mevcuttur. Şimdi ise üçüncü kabloyu da takalım. Bir tane mavi kablomuzu N yazan yere nötr vereceğiz. Buraya mavi kablomuzu takıyoruz. Nötr çıkışını buradan alacağımızdan dolayı buraya bağlıyoruz. Sigortayı açmadan önce biz devremize PTC bağlayamayacağımız için biz burası köprü atmamız gerekiyor. Eğer köprü atmazsak bakın faz sırası ters olsa dahi burada ışığı yanmıyor ve o ışığını yaktırmıyor. Biz bu esnada faz sırası ters mi ya da PTC'den kaynaklı mı o yüzden anlayamıyoruz. Şu anda yapmamız gereken işlem sigortaları indiriyoruz. Buraya bir tane kablonun ucunu bağlıyoruz PTC yazan yere. Aynı kablonun diğer ucunu ise PTC yazan diğer ucuna bağlıyoruz.
Şimdi sigortalarımızı kaldırıyoruz. Kaldırdığımız gibi bakın buradaki ışığımız yandı. Bu bizim faz sırası hatasını uyarı veren ışığımızdı. Biz burada ne yapmamız gerekiyor? İki fazın yerini yer değiştirmemiz gerekecektir. Şimdi buradan iki fazın yerini değiştiriyoruz. Bu da faz sırası hatası anlamına geliyor. Şimdi sigortalarımızı kaldırıyoruz. Bakın herhangi bir sorun olmadığından dolayı faz sırası da normal ve nötrümüz de mevcut. Nötr de mevcut olduğundan dolayı şu anda out ışığını yaktırdı. Solda görmüş olduğunuz tripod bizim çekme gecikmesini ayarlayan tripodtur. Yani biz enerjiyi verdiğimizde ilk başta olması gereken voltaj yokluğunu hesaplıyor. Voltajı ayarlıyor. Buradaki süreye göre out ışığını yaktırıyor. Sağdaki ise bizim bırakma gecikme süresini ayarlayan tripodumuzdur. Bu ise voltaj yokluğu olduğunda ya da voltaj sırası sorunu olduğunda burada bize biraz bekliyor ayarlanan süre kadar. Ayarlanan süre sonunda ise out ışığını söndürüyor. Bakın şu an biz enerjimizi kapattık. Açtığımız gibi devreye girdi. Çünkü 0,1 saniye ayarlı. Enerjiyi kapattık. 4 saniye ayarlıyorum. Açtık. 2, 3, 4. Yakacak. Yaktı. Kapattık. Bunu 8 saniyeye ayarlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi yakacak. Görmüş olduğunuz gibi burası devreye girme süresini ayarlayan tripodumuz. Bu ise devreden çıkarmayı ayarlayan tripodumuz. Buradaki ise asimetriyi ayarlayan, bizim voltaj aralığını ayarlayan derecemiz. Buradan yüzdelik ayarlıyoruz. Off'a çekersek, buradaki tripodu off konumuna getirirsek, buradaki tripodu off konumuna getirirsek asimetri ayarını iptal etmiş oluyoruz. Şimdi sizlere buradaki bizim cihazımız neye göre çalışıyor onu anlatacağım. En son ise cihazın kontaktını kullanarak kontaktörü çektireceğiz. Gerilim dengesizliğinde ise 3 fazlı sistemlerde gerilim dengesizliği asimetri, yani şuradaki ayarlanan tripod'a göre yüklerin fazla dengesizlik bağlanmasının sonucu oluşturabileceği gibi 3 fazlı motorlara fazladan birinin kesilmesi durumunda oluşur. Bu durumda kesilen faza ait motor sargı ucunda motorun diğer sargıları üzerinden indüklenerek dönen gerilim görülür. Bu gerilim değeri motorun cinsine ve yük durumuna göre değişmektedir. Faz yokluğu veya herhangi bir sebepten oluşabilecek faz-faz arası gerilim dengesizliği kullanıcının ayarladığı asimetri değerinden küçükse çıkış rölesi çekildi. Eğer gerilim dengesizliği ayarlanan asimetri değerinin %5 ile %15'i aşarsa çıkış rölesi ayarlanan zaman gecikmesi kadar, 0,1 ile 20 saniye arasında cihazın rölesini bırakır. Röle ledi söner, asimetri hatası ikaz ledi yanar. Eğer gerilim dengesizliği zaman gecikmesi bitmeden ayarlanan değerin altına inerse çıkış rölesi çekili kalır ve motor devreden çıkartılmaz. Asimetri ayarında bu şekilde hesaplamaktadır. Faz sırası korumasında ise faz sırasının ters olduğu durumlarında L1, L2, L3 saat yönünde değil motor devreye alınmaz. Herhangi bir nedenle faz sırası bozulursa motor gecikmesiz devreden çıkartılır. Cihazın rölesi bırakır, röle ledini söner, faz sırası hatası ikaz ledi yanmaktadır. Faz yokluğunda ise herhangi bir sebepten dolayı fazlardan biri faz yokluğu eşiği UN çarpı 0,5'in altına düşerse şuradaki ışığımız yanmakta ve aynı zamanda ASM ışığımız da aynı anda yanar ve röle çekmesini bırakır. Yetersiz besleme voltajında ise fazdan kapasitif beslenmelidir. Bu cihazlarda besleme voltajı 3 fazdan gelen gerilimin ortalamasına eşittir. Bizim bu faz koruma rölesinin trafoludur. Eğer 3 fazdan gelen gerilimin ortalaması cihazın işletme geriliminin yarısından az olursa cihaz yetersiz besleme uyarısı verir. ASM ve diğer ledleri sırasıyla yanıp sönerek flaşör yapar ve röle gecikmesiz bırakır. Nötrlü ürünlerde, yani bizim cihazımız nötrlü olduğundan dolayı koruması nasıl yapmaktadır? Kapasitif beslemeli ürünlerde faz nötr arası ölçüm yapılmaktadır. Nötr bağlantısının kopması asimetri faz yüklenmesi sonucu oluşan nötr noktasında bir kayma meydana gelir. Cihaz ölçümlerini kaymış olan nötr noktasına göre yapmaya devam eder. Trafolu ve SMPS beslemeli ürünlerde nötr bağlantısının kopması cihazın enerjisini keser ve cihazın rölesini bıraktırır. PTC koruması ise bizim burada termistör, yani motor sıcaklığını ölçen PTC uçlarımızı buraya bağlıyoruz. Motor sargı sıcaklığı PTC'nin sıcaklık sınır değeri aşarsa motor gecikmesiz olarak devreden çıkartılır. Cihazın rölesi bırakır, röle ledini söndürmektedir. Bu özellik sadece MKC 05P ve MKC 06P'de yer almaktadır. Görmüş olduğunuz gibi cihazımızda mevcuttur. Şimdi ise bunu sigortamızı kapatıyoruz ve biz burada kumanda devremizi bağlıyoruz. Öncelikle şuradaki kumanda sigortamızdan bir tane fazımızı çıkartalım. Çıkardığımız bu fazı faz koruma rölesinin burada 2 nolu ucu ortak, 1 nolu ucu kapalı, 3 nolu ucu ise açık kontaktır. Biz şimdi şuradan 2 nolu ucumuza faz veriyoruz. Kontaktörümüz 220 volt olduğundan dolayı biz kom ucuna fazı verdik. Daha sonradan açık kontağını kullanacağız. 3 nolu ucunu, çünkü sistem out ışığı yaptığı zaman kontaklarını yer değiştirmektedir. Bu nedenle 3 nolu ucumuzu kullanıyoruz. Sistem her şey normal ise açık kontağını kapatarak sistemi çalışmasına izin verecektir. Buradan 3 nolu çıktığımız ucumuzu ise kontaktörün A1 ucuna bağlıyoruz. Kontaktör 220 volt bobinli olduğundan dolayı A2'sini ise nötr kablosu için mavi kablomuzu bağlıyoruz.
Bunu ise şuradaki sigortadan nötr çıkışına bağlıyoruz. Kontaktörün A2'sinden gelen kablomuzu sigorta nötr kısmına bağlıyoruz. Açtık. Bakın kontaktörümüz çekmiyor. Çünkü bizim burada 8 saniye bekliyor. 8 saniye sonra her şey normal ise out ışığını yaktıracak ve bu şekilde kontaktörümüzü çektirecektir. Eğer bizim burada faz yokluğu, nötr yokluğu ya da faz sırası sorun var ise buradan çıkış vermeyecek ve bizim sistemimiz duracaktır. Şu şekilde gösterebilirim. Fazın birini çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiç beklemeden direkt sistemimizi durduruyor. Sigortamızı kapatalım. Fazımızı tekrardan bağlayalım. Eğer biz çekme süresini 0,1 saniye yaparsak sisteme enerji verdiğimiz gibi hemen çekecektir. Ama normalde burada biraz da bekleme süresi yaparsanız daha iyi olur. Çünkü ilk başta enerjilenir. Enerjilendiği gibi de faz yokluğunu ve faz sırasını kontrol eder. Sorun yok ise sistemi devreye sokarsa başlangıcı daha iyi olacaktır. Eğer bizim PTC ucumuz sökülürse ya da bağlanmazsa ne olur? Onu da söküyorum. Bakın birazdan çıkışı durduracak. Çünkü burada bir direnç görmediğinden dolayı out ışığını söndürecektir. Şu anda PTC ucunun diğerini bağlıyorum. Gördüğü gibi şu anda devreye soktu. Yani PTC ucunu kullanmıyorsunuz. Motordan gelen PTC ucunu kullanmıyorsunuz. Bu PTC ucunu köprü atmanız gerekecektir. Dilimin döndüğünce aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.